Yağmurdan sonra toprak neden kokar? Yağmur sonrası dışarı çıktığınızda belki de fark etmişsinizdir. Toprak enfes bir koku yaymaya başlar. Bunun nedeni yağmur damlaları toprağa düştüğünde bazı mikroorganizmaları ve bitki artıklarını içeren organik maddeleri serbest bırakmasıdır. Bu organik maddeler topraktaki bakteri ve mantarların aktivitesini artırır. Aktiviteye başlayan bu mikroorganizmalar organik maddeleri parçalar ve birçok bileşik oluşturur. Bu süreçte ortaya çıkan bileşiklerden biri geosmin olarak adlandırılan bir kimyasaldır. Geosmin, toprağın karakteristik kokusunu oluşturan bir maddedir. İnsanların ve bazı hayvanların duyuları bu koku molekülünü oldukça hassas bir şekilde algılar. Yani yağmur toprağı nemlendirirken mikroorganizmaların etkisiyle geosmin molekülü açığa çıkar ve bu da bize o hoş toprak kokusunu verir. Geosminin hoş kokusuyla birlikte doğanın güzelliklerinin tadını çıkaralım. Umarım bu kısa video, yağmurdan sonra toprak kokusunun sırrını anlamanıza yardımcı olmuştur.